Ben Kemal'im, orta ve düşük gelirli bir ailede doğdum. Çocukluğumda en büyük darbe babamı kaybettiğimde oldu. Bu yüzden hep kaybetme korkusu içimde kaldı ve sürekli yakınlarımın birinin öleceğinden endişe ettim. Üç kardeştik, ben en küçük olanımdım. Babamın maddi durumu pek iyi olmadığı için onun ölümünden sonra annem çalışmak zorunda kaldı. Bu yüzden çoğu zamanı yalnız geçiriyordum ve ablam annelik rolünü üstleniyordu. Yine de bir boşluk hissetmek istemiyordum. Annem uzun süre evde olmasa da bana gereken ilgiyi göstermek için çaba harcıyordu. Okula başladım. Okulun ilk gününü ağlayarak geçirdim çünkü çoğu çocuk babalarıyla gelmişti ve her seferinde babamın boşluğunu hissettiğimde güçsüz hissediyordum. Yine de ailem bu durumu normalleştirmeye çalışıyordu ve babamın yerini kendi sevgileriyle doldurmaya çalışıyorlardı. Abim sürekli bana dağ gibi arkamdayım diyordu ve ablam da tıpkı bir anne gibi davranıyordu. Ama ben babamı kendim için bir put yapmıştım ve hep bununla ilgili şikayet ediyordum. Ne yaşadığımı göz ardı ediyordum. Her ne kadar ailem bana hiçbir şey eksik bırakmamış olsa da ben hep babamı arıyordum. Annem o kadar çok çalışıyordu ki maddi olarak hiçbir eksiklik hissetmiyordum. Zamanla abim evlendi ve bizden ayrıldı. Bu da bana kimse babam veya annem olamayacakmış gibi hissettirdi. Çünkü herkesin kendi hayatı vardı. Büyüdükçe ortaokula başladım ve davranışlarım önceki halimden daha kötüleşti. Daha hassas bir insan oldum. Okulda sürekli yaramazlık yapıyordum ve yaşlandıkça bu daha da arttı. Hatta kötü arkadaşlarla takılmaya başladım. Ve bir gün o kadar ısrar ettiler ki uyuşturucu kullanmayı denemek istedim. O gün paketi yastığının altına koyduğumda ablam temizlik yaparken onu buldu ve anneme söylemeden önce benimle yüzleşti. Ama bu kavga yüzünden değil, bana babamın yokluğunu hayatımı mahvetmeden düzeltmem gerektiğini anlatmaya çalıştı. O gün ablam bana başka çocukların da babası ya da annesi olmadığını, onların da hayatlarını tek başlarına sürdürdüklerini anlatmaya başladı. Bu hikayeler beni etkiledi ve arkadaşlarımdan uzaklaştım. Bundan sonra derslerime odaklandım ve bir yıl içinde okulda birinci oldum. Fakat içimdeki eksiklik ara sıra kendini gösteriyordu.
Ablam evlendiğinde bu his daha da güçlendi çünkü ablam bana çok zaman ayırıyordu ve bir anne gibi benimle konuşuyordu. Ama evlenmeden önce bana bir şey söyledi ki düşüncelerimi değiştirdi. Benden hayatımın değişmesini sağlamak için söz aldı. O an ablamın benim içimde bir şeyler gördüğünü fark ettim. O benim mutlu olmamı istiyordu çünkü defalarca demişti ki eğer sen kalpten mutlu olursan ben yüzlerce sorunla uğraşsam da senin gülümsemen her şeyi unutturur. Ben de derslerime odaklanmaya başladım ve sonunda üniversiteye kabul edildim. Ama yine de hayat bana zorluklar çıkardı. Eğitimime devam etme şansım olmadı çünkü birkaç kez güvenlik tarafından çağrıldım ve maddi zorluklar yüzünden sürekli işten çıkarılma tehdidi aldım. Bu arada Figen adında bir kızdan hoşlanmaya başladım. Figen çok saf ve basit bir kızdı. Figen'in her zaman ikiz kardeşi Berna vardı. Berna, Figen'in tam tersi, çok yaramaz biriydi. Figen'in benden hoşlandığını düşündüğüm için Berna'dan uzaklaştım çünkü aramızda hiç romantik bir bağ yoktu. Sadece bir arkadaştık. Bu yüzden Figen'e daha yakın olmaya çalıştım. Figen çok saf bir kız olduğu için ona yaklaşmak çok kolaydı. Başlarda onların maddi durumu bizim gibiydi ama Figen çok çalışkan biriydi ve okulda hep birinciydi. Ayrıca bana şimdiden birçok projeyle ilgilendiğini ve şehir dışına gittiğini anlatıyordu. Ancak kız kardeşi Berna aramızda konuşurken benimle hep boş bir şekilde konuşuyor, sadece eğlenceli şeylerle ilgileniyordu. Ama ben farkındaydım ki başarılı olabilmek ya da daha yukarılara çıkabilmek için kendimi geliştirecek bir kadına ihtiyacım vardı. Hem de o kadın iyi bir insan olmalıydı. Bu yüzden Figen'in annesinin numarasını aldım ve anneme iyi niyetle onlarla iletişime geçmesini söyledim. Annem de sadece bütün çocuklarımı düzene sokayım diye düşündüğü için hemen çok heyecanlandı ve hızlıca bir nişan tarihi belirledik. Figen'in ailesine nişan teklifinde bulunduk ve benzer zorlukları yaşadığımız için birbirimize çok hızlı ısındık. Nişan bir sorun olmadan bitti. O kadar azdık ki küçük bir tören yapmaya karar verdik ve düğünden önce nikahımızı kıydık. Bir ay içinde Figen ile kendi evimize çıktık. Başlarda her hafta bir kez kayınvalidemin evine gidiyorduk ve Berna'nın yüzünden kız kardeşine karşı ne kadar kıskandığını hemen anlayabiliyordum.
Berna her zaman bana "Keşke kocam benim gibi olsaydı, ben de dayanamıyorum" diyordu. Ancak konuşmalarında hiç kadınsı bir tavır yoktu ve Berna'nın amacı benden bir şeyler almak gibiydi. Figen ise çok sevecen bir kızdı ve her zaman Berna için dua ederdi. "Benim eşim ablamın eşi gibi iyi olsun, tıpkı benim kocam gibi" derdi. Ama Berna'nın amacını anlayınca ona karşı bakış açım değişmeye başladı. Yine de ben asla evlendiğim kadına arkasını dönüp başka birine yönelme türü bir insan değildim. Fakat Berna'nın da dikkatimi çektiğini hissediyordum. Özellikle de onun dikkatli ve sakin bir insan olmadığını biliyordum. Eğer yalnız kalırsak işlerimiz karmaşıklaşırdı. Figen çok sevgi dolu bir kadındı ve onun bu sevgisi beni dolduruyordu. Çünkü ben hep sevgi eksikliği hissetmiştim. O kadar dikkatliydi ki bazen babamın ölümünden dolayı hissettiğim üzüntüyü Figen'e anlatırdım. Ve Figen annelik gibi başımı okşayarak bana teselli verirdi. Tek kötü şey Figen'in iş sebebiyle her ay birkaç gün şehir dışına gitmesiydi. Onun bu işi yüzünden her ay birkaç gün ayrı kalıyorduk. Bu benim için çok zordu çünkü Figen'e çok bağlıydım ve evlilikte çok fazla sevgi görüyordum. Bu yüzden başlarda o iki günü annemle geçiriyordum ama yine de evde yalnız kaldığımda onu çok özlüyordum. Bir gün Müjde yemek getirdiğinde kapının önünde onunla karşılaştım ve yine Berna içeri girdi. Bunu görünce "Bu evde kardeşi olduğu için kapının önünde beklememek lazım" dedi. Berna'nın hareketleri bana hiç hoş gelmiyordu çünkü içeride olduğu zaman çok hızlı giyinip değiştiriyor ve kıyafetleri hiç de düzgün değildi, sanki bir yabancı gibi. Ben de erkek olduğum için bazen fark ettiğim duygusal değişimlerle baş edemedim. Bu yüzden bir gün Berna'ya "Benim eşim var ve asla ona ihanet etmeyeceğim" dedim. O an Berna'nın yaklaşımının ya safça bir davranış mı yoksa kötü niyetli bir hareket mi olduğunu anlamaya çalışıyordum. Figen'in doğumundan sonra hayatımızda çok güzel değişiklikler oldu. Alpay doğduktan sonra hayatımızı yeniden şekillendirmeye başladık ve ilişkimiz Figen'le çok daha güçlü hale geldi. Ancak Alpay 6 aylık olduktan sonra Figen işine geri döndü ve iş seyahatleri yine başladı. Bu durum beni çok zorlamıştı çünkü Figen'e çok bağlıydım ve onun yokluğunda huzursuz hissediyordum. Bir gün Figen'den haber alamadım ve o kadar bekledim ki sonunda tedirgin olmaya başladım. Ancak başta olumsuz düşünmedim ve trafiğe takıldığını düşündüm. Ama gece uyandığımda telefonuma bakınca hiçbir arama kaydı görmedim ve o an kaygılarım arttı. Ne kadar aradıysam da Figen'den cevap alamadım. Alpay da bir şekilde huzursuzdu. Onu rahatlatmakta zorlanıyordum. Bu yüzden işten izin alıp Alpay'la kalmaya karar verdim. O sırada kız kardeşime haber verip Alpay'ı ona bırakmasını istedim. Sonra Figen'in iş yerinden aldığı numara ile iletişime geçtim. İş yerine Figen'in gittiğini ve yanıt almadığımı söyledim. Telefonun diğer ucundaki adam sakin olmamı ve bir yere oturmamı söyledi. Ama bu sözler beni daha da korkutmuştu. Hızla daha fazla bilgi almak için bağırmaya başladım ve o adam bana gece önce Figen'in bulunduğu otobüsün kaza yaptığını ve birden fazla ölü olduğunu söyledi. Adam Figen'in ilk sırada oturduğunu ve o yüzden kazada hayatını kaybettiğini belirtti. O an neredeyse sesimi duyamadım. Başım döndü ve şok oldum. Evde Figen'in adını haykırarak odalara koştum. Fakat kimse çıkmadı. Kız kardeşim bu durumda bana yardımcı olamayacak kadar zor durumda kaldı. Bu yüzden Berna'yı aradım ve kardeşim de eve geldi. Ailem bir araya gelerek beni sakinleştirmeye çalıştı ama ben sevdiğim kadını kaybetmiştim. Hep korktuğum şey babama ne olduysa şimdi Figen de aynı şekilde hayatımdan çıkmıştı. Berna, Alpay'ı sakinleştirme konusunda çok yardımcı oldu. Çünkü o kreşte çalışıyordu ve çocuğa nasıl bakması gerektiğini biliyordu. O haberi aldıktan 2-3 gün sonra eşimi şehrimize getirdiler ve ardından gerekli işlemleri yapıp onu toprağa verdik. O anlar o kadar ağırdı ki acı hücrelerime kadar işledi. Figen'in annesi kadar perişan oldum. Bir kadın gibi ağlıyordum ve bağırarak bunların hepsi yalan, eşim yaşıyor diyordum. İnanamıyordum, Alpay'ım da şanssız mıydı ve o kadar küçükken annesinin sevgisinden mahrum kalacak mıydı? O gün Figen'i toprağa verdikten sonra hayatım kararmıştı. Berna ve kardeşim sürekli evimdeydiler. Berna çoğu geceyi burada geçiriyordu. Sonuçta Berna Figen'in kız kardeşiydi ve hala anne kokusunu taşıyordu. Bu yüzden Alpay yanında çok daha sakin oluyordu.
Ayrıca Berna çocuklarla ilgilenmeyi bildiği için Alpay'ın annesini daha az özlemesine yardımcı oluyordu. Hatta o anlarda bile Berna eski hali gibi bana yakınlaşmaya çalıştı ve aramızda bir iletişim kurmaya çalışıyordu. Ancak ruh halim kesinlikle iyi değildi. Ama artık ona karşı eskisi gibi karşıt değildim ve onun bana çok nazik davrandığını hissediyordum. Bu kadar nazik davranması, Alpay'ımı sakinleştirmesi büyük bir iyilikti. En azından önceki davranışlarımı bir kenara bırakıp onunla daha samimi bir şekilde iletişim kurmaya çalışıyordum. Berna Alpay'ı yatağa yatırıp sonra da evime gelerek ona bakıyordu. Figen'in yokluğundan 40 gün geçmişti ama acısı hala taze kalmıştı. O günlerde bir gece Berna odamda ağlarken yanıma geldi. Ağlamama eşlik etti. Elini benimle tutarak beni sakinleştirmeye çalıştı. O gün Alpay'ın ne kadar sakin uyuduğunu gördüğümde içimde bir his uyandı ve Berna'ya fırsat vermek istedim. Bu yüzden o anda Berna bana yaklaştığında aramızdaki mesafeyi azaltmama izin verdim ve bu Berna ile aramızdaki ilk temas oldu. Berna'nın uzun zamandır istediği bir şeydi ve ben de şu an bu fırsatı uygun gördüm. Ertesi gün aramızdaki bakış açımız tamamen değişmişti. Hatta Berna birdenbire tavrımı değiştirmemin sebebini sormuştu ve tek cevabım Alpay'dı. Çünkü Alpay Berna'ya annesi gibi hissediyordu ve ona annesi gibi hitap ediyordu. Bu yüzden Alpay'ın tıpkı benim gibi masumken ilk duygusal kırıklığını yaşamış olmasını istemedim. Bu yüzden önce gizlice, diğerlerinden saklanarak kendimle Berna arasında nikah kıydım ve ondan sonra bir eş ve eş olarak yaşamaya başladık. Her ne kadar Figen zihnimde her zaman temiz bir kadın olarak kalsa da içimde bir his vardı ki Figen sadece Alpay için bu durumu kabullenmişti. Yoksa asla gönlüm buna razı olamazdı. Hatta nikah kıydıktan sonra Berna'ya giyimini değiştirmesini ve artık bir eş gibi davranmasını söyledim. İlk başta Berna bu teklifime karşı çıkabilir diye düşündüm. Ama o hemen kabul etti ve sonrasında davranışları tamamen değişti. Bir gün kız kardeşim evime geldi ve orada Berna ve benim aramda bir şey olup olmadığını sorguladı. Kız kardeşim oldukça zeki bir kadındı ve çok politik davrandığı için bu soruyu doğrudan Berna'ya değil, bana sordu çünkü benim iyi bir yalancı olmadığımı biliyordu. Bu yüzden başta ona gerçeği söyledim ve sebebini yine her zaman olduğu gibi Alpay'a bağladım.
Kız kardeşim aslında bu kararımı pek beğenmemişti ve bana bir yıl daha beklemen daha iyi olurdu dedi. Ama ben gözyaşlarımla ona hala o acıyı içimde taşıdığımı ve o acının sadece bana değil çocuğuma da yaşatıldığını söyledim. Diğerlerinin bu durumu anlaması zordu ama kız kardeşim en azından bana söz verdi ve şimdilik kimseye bir şey söylemeyecekti. Çünkü ben Berna ile yaptığımız şeyin bir günah olmadığını, hatta amacının Alpay'a yardım etmek olduğunu hissediyordum. Bu yüzden bir gün tüm aileyi bir araya getirip onlara Berna ile evlendiğimi açıkladım. Herkes şaşkın bir şekilde bakıyordu ve annem bile bu durumu pek hoş karşılamadı. Hatta açıkça "O kız Figen'in kız kardeşi olmak yerine başka biri olmalıydı" dedi. Ancak Berna eski halinden çok farklıydı ve hatta ben bile fark ediyordum ki Figen'in tüm şefkatiyle sonunda Berna'nın kararmış kalbini yumuşatabilmişti. Bu yüzden Berna'nın arkasında durarak "Evet, geçmişte bazı hatalar yapmış olabilir ama ben de bunları biliyordum. Bu yüzden bana hiçbir yalan söylemedi. Hatta şimdi birlikte evlenmeye karar verdik" dedim. Berna artık tesettürlüydü ve bu durum diğerleri için oldukça şaşırtıcıydı. Ama Berna benim ve Alpay'ın hayatında annelik yapıyordu. Ona karşı kimsenin kötü şeyler söylemesine izin veremezdim. Hatta bazen ben ona karşı hala iyi hissetmesem de Berna'nın Figen'in eksikliğini doldurmak için ne kadar isteklendiğini görünce onun bu fırsatı hak ettiğini düşündüm. Evlenmeye başladığımızda hala annemi Berna'nın nasıl bir kız olduğunu anlaması için ikna etmeye çalışıyordum. O yüzden Berna'dan haftada birkaç kez Alpay ile birlikte annemi ziyaret etmesini istedim. Bu ziyaretler annemin Berna'ya karşı olan tutumunu yumuşatmaya başladı. Çünkü Berna o zamana kadar nasıl bir insan olduğunu gösterdi ve şimdi nasıl değiştiğini de gösterdi. Alpay büyüdükçe Berna ile olan ilişkisi de derinleşmeye başladı. Bir psikologla konuşmuş ve onun önerileri doğrultusunda hareket ettik. Bir gün Alpay'ı annesinin mezarına götürme kararı aldık. Çünkü onlara göre gerçek annesini gizlemek yanlış bir şeydi. Çünkü bir gün birisi bu durumu açıklayabilirdi. Alpay için o mezar ve taş yabancıydı ama eski fotoğrafları gösterip "Bu kadın seni dünyaya getirdi ama bu kadın seni büyüttü" dedim.
Alpay bir süre o mezarın etrafında konuşarak sorular sormuştu. Ama sonunda öneriler doğrultusunda ilerledikçe Alpay tüm hikayeyi anlamaya başladı ve hayatımız eski haline döndü. Artık Berna'ya hala anne diyordu.
Hayatım ve Berna ile olan ilişkim çok iyi bir şekilde ilerledi. Basit bir yaşamımız vardı fakat çok sevgi doluydu. O acılı olaylardan yıllar geçmesine rağmen her hafta Figen'in mezarına gidiyoruz. Figen hayatımın ilk aşkıydı ve Alpay'ın annesiydi. Ama yaşadığımız olayları düşündüğümde kaderimle mücadele edemeyeceğimi ve eğer kader bir şey yazmışsa hiçbir insanın bunu değiştiremeyeceğini fark ettim. Figen ve benim kaderim de buydu. Figen bana bir oğul bırakıp gitmek zorundaydı ama sanki Figen hep benimleymiş gibi hissediyorum ve fark ettim ki Figen'in ölümünü kabul ettikten sonra Berna ile olan ilişkim çok daha iyi hale geldi. Şimdi Berna ile birlikte hayır işlerine yardımcı oluyoruz ve çok samimi bir ilişkimiz var. Hatta belki Figen sağ olsaydı onunla böyle bir ilişkim olmayacaktı. Olayı düşündükçe Müjde'yi yargıladığımı fark ettim. O durumda muhtemelen hatalı bir şey yapmıştı. Ama bazen düşünüyorum ki belki o benimle Figen'in hayatının çok uzun olmayacağını biliyordu. Birçok kez o yanlış hareketleri için özür diledi ve hiçbir zaman bunları kız kardeşiyle yapmadığını söyledi. Hatta ilk zamanlar bana yerini aldığı için çok vicdan azabı duyduğunu söylemişti. Ama ben biliyordum ki o sadece Alpay için iyi bir anne olabilirdi. Sonunda zorluklara rağmen kendimi toparladım, Kiaraş büyüdü ve ben ve Berna başka bir çocuk yapmamaya karar verdik. Tüm aşkımızı ve enerjimizi Kiaraş'a vermeye karar verdik. Bu, Berna'nın bana olan aşkını ispatlamak için yaptığı en önemli şeydi çünkü ben başka bir çocuk gelirse Alpay'ın ona kıskanacağını düşünüyordum çünkü o çocuk annesinin hala hayatta olduğunu bilecekti. Ama Alpay, Berna'yı gerçek bir anne olarak görüyordu ve aralarındaki tek şey sevgi ve şefkatti. Şimdi o olaylardan yıllar geçtikten sonra Müjde ve ben hala birlikte mutlu bir hayat sürüyoruz ve iki oğlumuz Kiaraş'ı büyütmekten keyif alıyoruz. İşte hayatımın hikayesi, her hikayede hem mutluluk hem de hüzün vardı. Gerçek şu ki hayat inişli çıkışlıdır ve bizler acının bizi parça parça tüketmesine izin verip vermemeye ya da mutluluğun her anımızı doldurmasına izin verip vermemeye karar veririz.